Şunu bir düşünün, her gün yaptığınız şeylerin yüzde kırkından fazlası, yani neredeyse yarısı, aslında bilinçli kararlarınız değil de e, otomatikleşmiş alışkanlıklarınız. Hayatımızın direksiyonunda çoğu zaman biz yokuz gibi sanki.
Evet, bu ilk başta biraz şey ürkütücü gelebilir kulağa. Hani kontrol bizde değil mi diye. Ama işin güzel yanı aslında kontrolü ele almak mümkün.
Öyle mi?
Tabii. Charles Duhigg gibi araştırmacılar gösteriyor ki alışkanlıklar böyle demir bir kafes değil. Nasıl işlediklerini bir kere anladık mı, onları kendi lehimize çevirebiliriz, dönüştürebiliriz.
O zaman bu işleyişin kalbine inelim mi biraz? Şu çok konuşulan alışkanlık döngüsü meselesi. Davranışlarımızı yeniden şekillendirmek istiyorsak sanırım önce bu mekanizmayı çözmemiz gerekiyor.
Tam üstüne bastın. Her alışkanlık ama her biri temelde üç adımdan oluşan bir döngü aslında. İşaret, rutin ve ödül.
İşaret, rutin, ödül.
Evet. Belki basit görünüyor ama davranışlarımızın arkasındaki bütün o nörolojik temel işte bu üçlüde yatıyor.
Peki bu adımları biraz daha açalım mı? Mesela işaret, bu tetiki çeken şey, değil mi? Beyne diyor ki hadi bakalım otomatik pilota geçme zamanı.
Aynen öyle.
Bu herhangi bir şey olabilir yani akşamın belli bir saati, ofisteki bir köşe, belki bir duygu durumu, can sıkıntısı falan.
Kesinlikle. Bir yer, bir zaman, bir ruh hali, hatta başka insanlar bile işaret olabilir. Rutinse e, bu işarete verdiğimiz otomatik tepki, yani yaptığımız eylem veya düşündüğümüz şey. O an ne yapıyorsak o.
Anladım. Peki ödül. O ne işe yarıyor?
Ödül de döngünün son halkası ve belki de en kritik olanı. Beynin, "Hah, bu döngü işe yaradı, bunu bir daha hatırlayalım" demesini sağlayan o tatmin hissi. Bu ne bileyim bir çikolatanın lezzeti olabilir ya da bir e-postayı cevaplamanın getirdiği o "oh be bitti" rahatlaması.
Hı hı.
Ama bak bu döngüyü asıl çelik gibi sağlam yapan ve otomatik hale getiren bir şey daha var. İstek. O beklenti hali.
İstek mi? Yani beynin o ödülü tekrar alacağını umması ve resmen onu arzulaması durumu mu?
Tam olarak bu. Beyin bir kere ödülü tattı mı, bir sonraki sefere o işareti gördüğünde ödülü öngörmeye başlıyor. Ve işte o anda o ödüle karşı güçlü bir nörolojik arzu, yani istek geliştiriyor. İşte bu istek döngüyü kilitliyor, otomatikleştiriyor.
Çok ilginç.
Şu Pepsodent diş macunu örneği vardır ya, çuk oturuyor buraya. Reklamcılar ne yaptı? İnsanlara dişlerinin üzerindeki o hafif pürüzlü e, film tabakasını işaret, fark ettirdiler. Sonra da buna karşılık naneli bir ferahlık ve pırıl pırıl dişler ödül vaat ettiler.
Evet, hatırlıyorum o dönemi.
İşte bu vaat, insanlarda güçlü bir temizlik ve ferahlık arzusu, yani istek yarattı. Sonuç, milyonlarca insan için diş fırçalamak, otomatik, düşünmeden yapılan bir ritüele dönüştü.
Ödül beklentisi davranışı tetikler hale geldi.
Vay canına. Peki beynimiz neden böyle otomatik pilotlar yaratıp duruyor ki? Sanırım enerji tasarrufuyla ilgili bir durum, değil mi? Okuduğum kaynaklarda beynin bazal ganglia denen bir bölgesinin bu alışkanlıkları depoladığı söyleniyordu.
Aynen öyle, enerji tasarrufu.
Hatta şu Eugene Pauli'nin hikayesi vardı, çok etkileyiciydi. Hafızasını tamamen kaybetmiş bir adam, evdeki tuvaletin yerini tarif edemiyor. Yani bilinçli olarak hatırlamıyor. Ama alışkanlık sayesinde her gün sorunsuz bir şekilde bulup gidebiliyor. İnanılmaz.
Evet evet, o vaka çok çarpıcı. Bu alışkanlıkların bizim bilinçli hafızamızdan, yani hipokampüsten ne kadar bağımsız çalışabildiğini gösteren müthiş bir kanıt.
Hı hı.
Beynimiz aslında biraz şey, tembel diyebiliriz. Sürekli verimli olmanın, enerji harcamamanın yollarını arıyor. Alışkanlıklar da zihinsel çabayı azaltmanın en etkili yollarından biri. Düşünsene, her sabah kalktığında dişini nasıl fırçalayacağını, ayakkabını nasıl bağlayacağını yeniden öğrenmek zorunda kalsaydın.
Felaket olurdu herhalde.
İşte bu yüzden beyin sık tekrarlanan davranışları paketleyip bazal gangliaya yolluyor. Tıpkı ormanda sık kullanılan bir patikanın zamanla iyice belirginleşmesi gibi, bu davranışlar da beyinde sağlam nörolojik yollar oluşturuyor. Zamanla o kadar belirginleşiyor ki biz artık düşünmeden o yolu takip ediyoruz.
Peki ama ya o patika bizi istemediğimiz bir yere götürüyorsa? Yani kurtulmak istediğimiz kötü bir alışkanlık varsa ne yapacağız? O yolu kapatabilir miyiz?
İşte işin sırrı burada devreye giriyor. Altın kural dediğimiz bir yöntem var. Alışkanlığı tamamen yok etmek, o yolu silmek pek mümkün değil. Ama onu dönüştürebiliriz.
Nasıl yani?
Temel fikir şu: İşareti ve ödülü aynı tutuyorsun, sadece aradaki o otomatikleşmiş rutini değiştiriyorsun.
Hmm, ilginç. Yani diyelim ki stresli hissettiğimde bu işaret, otomatikman bir paket cipse uzanıyorum. Bu eski rutin ve bu bana geçici bir rahatlama sağlıyor. Ödül.
Evet, mesela.
Altın kural diyor ki aynı stres anında işaret aynı. Cips yemek yerine mesela kalkıp beş dakika derin nefes egzersizi yapsam, bu yeni rutin ve bu egzersiz de bana benzer bir rahatlama hissi verse ödül aynı.
İşte o zaman.
O zaman zamanla bu yeni rutin eskisinin yerini alabilir mi? Beynim cips yerine nefes egzersizini mi istemeye başlar?
Tam olarak bu. Ama burada çok kritik bir nokta var. Genelde gözden kaçan bir şey. İnsanlar genellikle hemen rutini değiştirmeye odaklanıyorlar. Ama asıl zorluk çoğu zaman eski rutinin sağladığı gerçek ödülü doğru tespit etmekte yatıyor.
Gerçek ödül derken?
Yani sen o cipsi yediğinde gerçekten açlığını mı bastırıyorsun yoksa sadece can sıkıntını mı gideriyorsun?
Belki de o an sadece bir şeye odaklanma, bir mola verme ihtiyacın var. Rahatlamak mı asıl amaç yoksa kendini ödüllendirmek mi? İşte bu altta yatan gerçek ihtiyacı, o gerçek ödülü doğru tanımlayamazsan, yerine koyacağın yeni rutin pek işe yaramayabilir. Çünkü aynı ihtiyacı karşılamaz.
Anladım, anladım. Yani cips yemenin ödülü sadece tuzlu tat değil, belki de stresten bir kaçış anı, yeni rutininde aynı kaçışı sağlaması lazım.
Aynen öyle. Ve unutma, o eski nörolojik patika, yani cips yeme yolu, beyinden tamamen silinmiyor. Sadece üzerine daha çekici, daha güçlü yeni bir patika inşa ediyoruz. Yeterince tekrarla yeni patika daha baskın hale geliyor.
Tamam, o zaman değişim süreci kafamda netleşmeye başladı. Şöyle diyebilir miyiz? bir. Önce değiştirmek istediğin rutini net olarak belirle. iki. O rutini yaptıktan sonra gerçekten ne hissettiğine odaklan. Farklı ödüller dene. Asıl tatmin ettiğin ihtiyacı, yani o derindeki isteği keşfet.
Hı hı, çok önemli bu.
üç. Bu rutinin neyin tetiklediğini bulmak için bir dedektif gibi işaret avına çık. Ne zaman oluyor bu? Neredeyken, kimlerleyken, hangi duygudayken? Beş temel soru: yer, zaman, ruh hali, diğer insanlar ve hemen önceki eylem.
Evet, işareti saptamak için bunlar kritik.
Ve dört. Tüm bunları anladıktan sonra aynı işarete maruz kaldığında uygulayacağın yeni, daha sağlıklı bir rutini önceden planla. Ve bunu bilinçli olarak tekrarla, tekrarla, tekrarla. Ta ki otomatikleşene kadar.
Harika bir özet oldu. Bu bireysel değişim için gerçekten çok güçlü bir çerçeve sunuyor. Ama bir de işleri daha da ilginç kılan, hani o domino taşları gibi olan anahtar alışkanlıklar var.
Aa evet, bu kısım beni çok etkilemişti okurken. Yani bazı alışkanlıklar var ki onları değiştirdiğinde sanki bir sihirli değnek değmiş gibi hayatın başka alanları da kendiliğinden düzelmeye başlıyor.
Aynen öyle, bir domino etkisi yaratıyorlar. Küçük bir değişiklik büyük dalgalar oluşturuyor.
Mesela düzenli egzersiz yapmak. Buna klasik bir örnek değil mi? Sadece forma girmiyorsun, bakıyorsun farkında olmadan daha sağlıklı beslenmeye başlamışsın, işlerini daha az erteliyorsun, trafikte daha sabırlı olmuşsun.
Kesinlikle egzersiz, iradeyi güçlendiren, öz disiplini arttıran bir anahtar alışkanlık. Ya da mesela her sabah sadece yatağını toplamak. Çok basit görünüyor, değil mi?
Evet, küçücük bir şey.
Ama bu küçücük eylem bile günün ilk görevini başarma hissi veriyor. Ve bu da zincirleme bir şekilde diğer küçük başarıları tetikleyebiliyor. Daha düzenli, daha üretken hissetmeni sağlayabiliyor. Küçük başlangıçlar beklenmedik büyük sonuçlar doğurabiliyor.
Bu etki sadece kişisel hayatla da sınırlı değil anladığım kadarıyla. Şirketler, organizasyonlar için de geçerli bu durum.
Hem de nasıl?
Şu Alcoa örneği var ya, tam bir ders niteliğinde. Paul O'Neill şirketin başına C E O olarak geçtiğinde herkes ondan işte karlılığı arttırmasını, maliyetleri düşürmesini falan bekliyor. Ama o ne yapıyor? Tek bir şeye odaklanıyor. İşçi güvenliği. Hedefimiz sıfır kaza diyor.
Önemli ama şirketin ana hedefi bu mu olmalı diye düşünmüşlerdir.
Aynen öyle. Yönetim kurulu bile şaşırıyor. Ama O'Neill ısrar ediyor. Ve bu tek anahtar alışkanlık, işçi güvenliğini her şeyin merkezine koyma, öyle bir dönüşüm başlatıyor ki, kazaları anında bildirmek için iletişim kanalları baştan aşağı değişiyor, bürokrasi azalıyor, üretim süreçleri daha güvenli hale getirmek için yeniden tasarlanıyor, yöneticiler sorunları anlamak için işçileri dinlemek zorunda kalıyor, güvenlik önerileri hızla hayata geçiyor.
İnanılmaz bir zincirleme reaksiyon.
Ve sonuç? Sadece iş kazaları rekor düzeyde azalmakla kalmıyor ki bu başlı başına muazzam bir başarı, aynı zamanda Alcoa'nın verimliliği artıyor, maliyetleri düşüyor ve şirketin karlılığı, piyasa değeri tavan yapıyor. Tek bir kilit noktaya, bir anahtar alışkanlığa odaklanmak bütün bir sistemi, bütün bir kültürü iyileştirebiliyor.
Gerçekten inanılmaz. Demek ki alışkanlıklar farkında olsak da olmasak da hayatımızın o görünmez mimarları gibi. Ama işin güzel tarafı o temel yapıyı, yani işaret, rutin, ödül ve o derindeki istek mekanizmasını bir kere anladığımızda mimariyi değiştirecek güce de sahip oluyoruz. Kontrolü ele alabiliyoruz.
Kesinlikle. Öyleyse şimdi bizi dinleyen herkes bir an için durup kendi otomatik pilotuna bakabilir. Her gün neredeyse hiç düşünmeden yaptığınız bir rutin var mı aklınıza gelen? Şöyle bir düşünün, onu tetikleyen o işareti fark edebilir misiniz? Rutinin kendisi ne? Ve size verdiği o anlık ödül, o tatmin hissi ne?
Belki de hayatınızda veya işinizde aradığınız o büyük değişim, böyle devasa irade savaşları gerektiren adımlarda değil de, sadece fark edip üzerine biraz kafa yorarak bilinçli bir şekilde ayarlayacağınız tek bir küçük ama kilit öneme sahip alışkanlıkta gizlidir. Ne dersiniz?